Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün oyuna dün gelen Bayern Münih paketini deneyeceğiz. Satın alamıyoruz çünkü.
Niye amolu?
Barış Reis'in hesabındayız. O aldı, dedi ki kardeşim sen dene bir dedi. Takipçilerini göster dedi. Alınır mı alınmaz mı falan filan. Kompany varmış. Çift güçlendirici ligi gördüm. Oğlum Kompany Johnson'a benzemiyor mu? Dın dın dın. Dın dın dın. Takım gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir ben bunları kadro içine koymam lazım şimdi. Menajeri değiştir. Vincent Kompany. Ne stoperde zamanda top çevirme oynatıyormuş. beş yıldızlı bir şey bir şey bu önemli değil. Şut gücü ve hızlanma veriyor. Bu önemli aslında. Bu kadar. Hemen seçelim. Ve takımımıza Bayern Münih'in oyuncuları alalım. O Harry Kane'in fotosu, fotosunu değiştirmemişler bir de. Şunu ama...
Dayı bu ne?
Evet kadroyu dizdim ama bir O S bulamadım ikinci O S'yi. O yüzden çift kanatlı oynayacağız. Bunlar O S olacak. Bu adam sağ çıktı. Kimdi lan bu? Olise. Ha, bombacı Olise'nin çarpma hali işte. Şimdi birazdan da fulllemem lazım. Dedik Barış Reis. İhtiyacın onları fulle. Şimdi ne derler? Atanın ve tutanın iyi olacak. Seviye antrenmanı bir Harry Kane'i fullleyelim. Full dedik. yüz bir oluyor maşallah. Kaleciyi de fullleyelim. Neuer. Ebesinin şeyine kadar çıkacak. Bana derin çizgi veremiyor muyum ya? Derin çizgi vermek istiyorum. Sonra Sacha Boey'i fullleyelim. Galatasaraylılar. Ah ah. Pakette var mı bilmiyorum da bu herhalde şeyde vardı. Efootball parasında vardı diye biliyorum. Alphonso Davies'i de fullleyelim. Sol bekten bindiririz. Şu adam sol bek, sol kanat yaptım ya. Takımda şey O S yok diye. Fakirliğin gözü kör olsun kardeşim. Guerrero. Eddie Guerrero. Olise'ye fullleyelim. yüz oluyor Olise. Maşallah. Gnabry'i babayı da fullleyelim. O Mukasse'dir takımda lan. Robben gibi bir şey olmaya çalışıyor herhalde bu kendisi. Serge Ro Serge mi ne? Serge Gnabry. Sergen Yalçın. Oh my goodness. Ee, sonra şu şeyi fullleyelim. Stoper Upamecano muydu bu? Aynen. Oğlum bu arada ben takımın hepsini fullledim. Pardon Barış Reis de. Vallahi elim, bir an gittim, beyin gitti. Ben başka bir şey düşünüyordum. Kusura bakma. Uzmanlık aktarımı yaparsın artık şeyde bunları. Helal takını. Şu adam fulllemedim bak. Sol <laughs> şu Paulinho'yu fulllemedim. Oradan çıkarımız var. Kadromuz bu şekilde. En yüksek Harry Kane, sonra Olise falan geliyor. Reset almaz şimdilik vermeyeceğim. Harry Kane özelliğine bakmak istiyorum bir. Geriye gelen forvet tabii ki yine. Farkındalık doksan beş, biticilik doksan dört. E, E, başka bir şey yok mu hani?
E bu kadar.
E, Olise'de ne var? Bomba vardı. Bunda kartında bomba var mı? Gezici kanat. Top sürmesi var. Klasik hızlanması. Daha iyi ama yüz bir şeyden daha iyi. Bir de son olarak Neuer'e bakalım. Neuer baba da yani ortalama. Haydi hakkımızda hayırlısı. Bu takımda ne yapabileceğiz göreceğiz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayınız bu arada arkadaşlar. Bak Barış Reis o kadar satın alıp bize verdi. Biz de size gösteriyoruz nasıl oynatılır diye. Haydi maçtayız. Ve rakibimiz geldi. Let's go man. Kim gelmiş? İsmail Keyze. İsmail'in Keyzali falan mı? Bu ne kardeşim ya? Bakalım bakalım. Şöyle ananı satayım. Evet yani ben bu adamı boşuna fullledim şimdi. Formaları değiştirdim ya. Böyle biz kırmızı oynayalım. Şimdi boku yemiş şişko de- değişiklik yapamayacağız. Rakibe bakalım. Evet rakip sağlam. Ama kolektifi belki daha yüksek lan. Oha koymuşum. Haydi maçtayız. Ve maçımıza geldik. Rakip başladı.
Başladı başladı başladı. Kap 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 kap. Top çevirmeyle oynuyoruz uzun zaman sonra. Vallahi Olise bak. Olise yavşaklık yapma. Alphonso Davies baba koydu ayağa. Goretzka. Goretzka yık- yıkıldı yıkılmadı. Aldık. Oğlum ne duruyor Goretzka? Aha aldık. Oğlum Goretzka ne kadar tembel adamsın. Harry Kane. Ne değişik adam. Sacha Boey. Adam gibi adam. Olise bıraktı. Evet çok güzelsin Olise ya. Bombacı olmayınca Max Olise işte. Olise bıraktı Gnabry'e. Gnabry baba gidiyor. Gnabry. Harry Kane geriye gelen forvetine soktum. Al şunu lan. At şunu adamsın lan. Geriye gelen forvet ama atıyor. Tam bir loser. Ama yine atıyor. Tam bir loser. Kupa kazanamıyor. Gittiği takımları kupa kaybettiriyor ama yine kazanıyor. Gol atıyor pardon. İt o it. İt. Aferin it. Gnabry. Baba Gnabry. Şöyle dribling atamadık. Sacha Boey'i oraya boş bırakma. Kapsana şunu lan. Adam yanından gidiyor. İt o. Aferin it. Bok yeme tamam. Toni Kroos. Oğlum bu adam hani oyuna silinme, silinmedi mi? Showtime kartım yoksa. Evet. Mal gibi pas attım. Aferin. Ama bak oyun illa attıracak. Oyun illa attıracak. Önüne düşürdü bak. Gördünüz. Vuracağım arkasına şöyle şaplağına. Moral bozmak yok, daha maçın başındayız. Haydi. Çeviririz bu maçı. Goretzka. Şöyle Olise. Harry Kane'e. Harry Kane. Evet. Şöyle Guna Sacha Boey. Sacha Boey oynadı. Ama çok kötü yer oynadım. Benim hatam. Benim hatam. Upamecano. Olise. Al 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 al. Al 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 al. Harry Kane. Guerrero. Guerrero. Harry Kane'e. Ananı satayım. Aldık Goretzka, Gnabry. Gnabry. Goretzka'ya. Goretzka. Goretzka. Tam Edin Dzeko gibi oynuyor Goretzka. Ito, Palhinha alsanıza lan şunu. Al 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 al. Al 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 saldır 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 saldır. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Çekti şöyle. Gelişine önüne kaydı yavşak Goretzka. Hocam kafama röveşatı çekti. Gnabry, Palhinha şöyle. Goretzka aç ortanı. Abi ne kadar saçma bir orta sahasın sen ya. Bir daha aldık. Sacha Boey. Sacha Boey. Bir orta var mı? Harry Kane'e. Harry Kane. Harry Kane bok gibi kafa. Önümüze düşsün. Evet bizim tembel orta saha yine almadı. Harry Kane hocam faul. Hocam faulünü versene. Gnabry. Olise. Gnabry, Gnabry, Gnabry bastır. Olmadı. It ol it. Aferin. Sacha Boey. Olise. Harry Kane'e yollayamadık.
Sacha Boey yine aldı. Oo, Harry Kane'e mükemmel pas. Harry Kane çıkar mısın oradan? Tabii ki de çıkamayacak. Boş ümitleniyoruz.
Ya kardeşim, Harry Kane'in avradını
Goretzka oynadı. Ama gelir mi Guerrero'ya? Gelmez. İlk yarı böyle bitti. Şimdi bizim bireysel talimat vermemiz la- lazım. Harry Kane. Nerede? Çakalı kalma. Kardeşim gelme geri. Gelme. Ofansif. Olise biraz ofansif oyna. Şu an derin çizgi görelim. Kim bu? Dost. Sen ol. Heh. Tamam, bu kadar yeter. Harry Kane. Başladık Olise. Goretzka yolladı Harry Kane'e. Muhteşem top. Offside deme ya. Offside deme kardeşim ya. Ben mükemmel ayarladım onu. Yanlış gösteriyor. Var da oynama yapıyorlar öyle Photoshop'ta falan. Öyle bir şeyler var diye düşünüyorum. Burada kapsak hemen o elli metre gol. Goretzka. Goretzka senin. Abi bu topa bile tembel vuruyor ya. Olise. Evet. Orta sahamızın Allah belasını vermeye. Şöyle kapatalım. Upamecano bugün tek memnun eden isim beni. Goretzka. Harry Kane. Ulan orayı değildi. Orayı değildi be. Aldık aldık. Alamadık tabii. Alamayız. Bir Upamecano oynuyor takımda. Aa, Goretzka. Aferin lan. Harry Kane. Bırak. Ne oldu? Bir kumpas var. Bugün bir kumpas var. Bu oyunu çözeceğim. Bu oyunu çözeceğim. Bir, burada bir yani söylemek istemiyorum. Söylemek istemiyorum bu kelimeyi. Yavşaklık var. Goretzka. Şöyle attım böyle. Olise. Ofansif verdiğimiz nereden belli bakın. Olise. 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 Ben üniversite. <laughs> Çok saçma oldu. Olise. Olise ben anaokulu. <laughs> Agu bagu bagu.
Babu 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 babu.
Olise. Haydi Harry Kane kaç araya. Oynadım. Oynayamadım. Sacha Boey kaparsın. Evet beyler, topu izle, izlemeye devam edin. Ito. Aferin it. Yakala it. Olmadı. Şöyle kapalım. Upamecano oynadı. Goretzka. Olise. Şöyle oynadık. Harry Kane kaç araya. Adamsın lan. Kaç. Kimse tutamaz seni. Hocam arkadan kayıyorlar. Yıkılmadı. Verdi pasını Goretzka. Tembel Goretzka'ya bile gol attırdık lan. Yat aşağı. Kaydı adam seni sandım. Kaydı kaydı. Goretzka tembel hayvan. Türün son örneği. Tembel futbolcu. Ito. Bugün şov yapıyor defansımız. Goretzka. Upamecano. Harry Kane yine kaçtı. Defans bomboş. Harry Kane. Harry Kane. Harry Harry. Harry. Bitir şu işi. Goretzka yine atıyor. Tembel adam yine atıyor golünü. Helal olsun lan. Maç boyunca yattı ama iki golünü de attı. O da beleşti.
Şöyle kapatalım. Ito. Saçmalama Ito. Ito yine kapıyor. Bugün defans şov, forvet şov, gol yatış. Yapma. Davies. Guerrero. Oynadım. Goretzka. Evet. Tembel hayvan yine alamadı topu. Upamecano. Davies. Eyvah eyvah. Şöyle kapatalım. Upamecano baba. Harry Kane'e. Harry Kane. Harry Kane alamadık. Ito yine müdahalesini yapıyor. Bugün defans sağlam yaptı ha. Ito helal olsun. Upamecano ile birlikte. Upamecano. Şöyle Neuer aferin. elli metreden gol yemedim bugün, helal olsun. Harry Kane kaçarsın lan. Olise. Harry Kane'e. Harry Kane. Bıraktı. Goretzka. Hat-trick yapar mısın lan? Hocam penaltı verir misin? Upamecano oynadı. Olise. Olise. Olise alamadı. Ito. Oynadı. Mükemmel bir pas. Gnabry. Harry Kane'e. Harry, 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 Harry. Harry Maguire. beş oldu. beş. Ne oldu lan? Gol sevinci yapmaya benziyor muymuş? Ben yaparım ama sen yapamazsın. Bunu öğren. Itolit. Aldık. Şöyle altıya gidelim. altı. altı istiyoruz ama olmadı. Yapacağız yapacağız bak. Dakika bak artı altı vermiş. Tembel hayvan al şunu, alamadı. Pardon, tembel hayvan sen değildin. Heh, buydu tembel hayvan. Evet bak görüyorsunuz. Yani ağır yaşamlar. Şöyle aldık. Hocam Harry Kane. Harry Kane bıraktı. Gitmedi ya. Kaleci oynuyor bir şey. Aha. Abi alsak bitiyordu. Ama maçı kazanmasını bildik. Let's go. Harry Kane maçın adamı olmuş. Sapa sağlam oynadık. Elimize kolumuza sağlık. Bak Barış Reis. M C falan kazandırdım, kazandırdım sana ya. Daha ne yapayım? Baksana şuraya şov yaptık lan. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Top çevirmeyle bile şov yaptık lan. Aslında oyun taktik değişmiyor. Bireysel talimatlar çok önemli. Mesela geriye gelen forvetiniz var ve forvet fazla ileri gitmiyorsa çakılı kalmayı vereceksin. O senin çok geride duruyorsa ofansif vereceksin. Dostunuz çok ilerideyse o derin çizgi vereceksin. Kontratakta bir tane oyuncu istiyorsan hızlı bir tane kanat oyuncusunu seç. Orada durur. Yani mesela kornerde falan. Onu atarsın, o koşar falan filan. Yani bireysel talimatlar o yüzden bu kadar önemli gördüğünüz gibi. İlk yarı bir birdi, sonra beş bir yapmasını bildik. beş oldu lan be. Çok güzeldi arkadaşlar. Ben kompanyaya yüz üzerinde puanım yüz hesaplama yapılıyor. seksen iki falan. Yani benim, bence o kadar iyi menajer değildir yine. Benim bileğime güvendim bu maç. Haberiniz olsun. Yani artı tamamladıysanız bunu niye alıyorsunuz yani o zaman. Hızlı kont Amorim daha mantıklı hızlı kontratak menajeri. Neyse lafı daha fazla uzatmayalım. Paketteki oyuncular da aslında şey değildi. Harry Kane ortalama o bir, yani şansa bal attı birkaç gol.
Gnabry sağlamdı. Defans hattımız çok güzeldi. Ito ile Upamecano. Goretzka'nın Allah belasını vermeye. İki golü bile attı ama olsun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizi videoyu beğendiniz mi? Abone oldunuz mu? Bunları unutmayınız bakın. Bir hype yollamayı, bildirimleri açmayı. Haydi bay bay.